Hepinize merhaba. Ben Osman, sürekli gün video çekiyoruz. Ee, Musa Dede Tepesi e, ima- imara mı açılıyor? Yani bunun cevabına evet diyebiliriz. Ee, Türkiye bu ülkede mesela bir betonlaşma kentleşmesi var mesela. Ya Fikirtepe'ye baktığımız zaman bu betonlaşma nasıl görünüyor? Yani Musa Dede Tepesi yani yok olma olasılığı var yani. Musa Dede Tepesi'ni bir anlatmak istiyorum. Yani şu anda ben bir şey diyemiyorum yani Kuzey Marmara, şimdi bunun bir bölüm ikisi var. Yani Musa Dede Tepesi'nin tepesinin en üstüne Kuzey Marmara Otoyolu yapacaklar mesela. Yani Kuzey Marmara Otoyolu yapıp Kanal İstanbul'u bağlayacaklar. Ya bu ulaşım için yapılmayacak. Bu para almak için yapılacak yani. Yani biz siz oraya neden otoban yapıyorsunuz ki yani? Yani yapmazsa çok gerek yok yani. O otoban yap yani yani yeryüzüne yapılı yap yani yapılmasın bence yani. <clears throat> Musa Musa Dede Tepesi yani öncelikle şimdi bizim Bahçeşehir'in e, en önemli tepesinden birisidir çünkü mesela e, Musa Tepesi'ni bir konuşmak istiyorum yani. Ya şimdi Osman Tosun Kral Ağacı yok olma ihtimali var. Yani ya Kuzey Otoyolu'nu yani gidip tünel üzerinden yapın yani. Tünelden Musa Tepesi'nin üzerinden geçerek yapın yani. Doğayı bence yok etmeyin. Ya orayı bir koruma altına alın yani. Şimdi Musa Dede Tepesi imara açılıyor yani. Musa Dede Tepesi'nin imara açılmasını ben istemiyorum çünkü. Yani Osman Tosun Kral Ağacı'nı düşünsek, yani Osman Tosun Kral Ağacı'na gelelim. Yani düşündüğümüz zaman yani her yer bina olmuş. Yani baksan Musa Dede Tepesi, Osman Tosun Kral Ağacı'nın oraya yani tepesine ev yapıyorlar. Yani ev yapmanız çok lan yanlış bence. Ya zaten yeteri kadar ev var. Siz neden yapıyorsunuz ki? Yani yapmayın bence. Yani bir park yapın ya da bir ormanlık ağaç dikin yani çok kötü olmuş. Yani şimdi Başakşehir'e ait olan yerlerde çok binalaşma var. Yani bu binalaşmayı önlememiz gerekiyor yani. Yani eğer şu anda ben bir uzman, doğru coğrafya uzmanıyım. Eğer bu Musa Dede Tepesi yok olursa yani o olumsuz şeyler çok şey ortaya çıkacak yani. Musa Dede Tepesi'ni yok etmeyin bence. Yani orada bir sürü yeşillik var. Mesela domuzlar hayvanlara gezebiliyor. Yani zaten dünya genelinde bir küresel ısınma var. Yani o Musa Dede Tepesi eğer yok olursa, yani eğer oraya bina, villa yapılırsa yani cidden bak yani çok olumsuz şeyler çıkacak mesela. Yani bu kuraklık, yani bu binaların yapılmasıyla birlikte kuraklık miktarı da artacak yani kuraklık artacak. Yani baraj seviyesi de seviyesinde azalma görülecek. Yani trafik sayısında az artmalar olacak. Trafik daha da artacak. Yani Isparta Kule trafiği zaten daha da uzayacak. Yani bu şimdi ulaşım daha sıkıntı olacak yani. Yağış miktarı daha azalacak. Yani öğrenin çocukların en sevdiği yani çocuklar kışın en çok şeyi seviyor. Kar, kar mevsimi, kış mevsimi seviyor. Yani eskiden çok kar yağardı. Yani şimdi günlerimizde günümüzde kar yağışı yağmıyor. Yani kar neden yağmıyor? Binalaşmadan dolayı. Yani bu binalaşma, betonlaşmayı önlemezsek yani her yer bina olursa yani kışın kar daha az yağar. Okullar daha az tatil olur. Yani zaten biz bin dokuz yüz yıllarda okullar hep tatil olurmuş <clears throat> kışın. Yani bu binalaşmayla birlikte kar yağı, kaplı, karla kaplı gün sayısı azalıyor yani. Yani şimdi Bahçeşehir öncelikle e, en önemli bir tepenin olduğu yerdir. Yani İstanbul'un en güzel tepesi Musa Dede Tepesi.
Eğer o tepe yok olursa e, yani kar sayısı azalacak yani. İstanbul'da hani kar kar tatili bekliyorsun ya okullar tatil olsun. Yani işte o tatil azalacak işte. Yani bence bina yapacağınıza orman yapın. Yani çünkü bu böyle olmamalı. Çünkü her yer bina olmuş zaten. Adamlar strese giriyor, kavgaya giriyor. Olay çıkarıyor oradan. Yani olmaz ki böyle. Yani Sarıyer'e baktığımız zaman Sarıyer'de bir güzel bir kentleşme var. Yani Sarıyer'de betonlaşma diye bir şey yok. Abi bir gelin Sarıyer'e bakın yani. Sarıyer'de ben baktım iki bin yılların görüntülerine, iki bin yirmi beş günümüzdeki görüntüleri, yani Sarıyer'de betonlaşma yok. Yani Atatürk Kent Ormanı, Emirgan Korusu, Atatürk Arboretumu gibi yerlerde betonlaşma yok çünkü. Yani bu şeyi mesela orada doğa korunuyor çünkü. Yani doğayı siz de korumalısınız. Yani her yer bina yapılmamalı. Yani Başakşehir şimdi mesela çok bina yapılan bir yer. Mesela nüfusun hızlı arttığı yer, en hızlı arttığı yer yani. Bunu bir önlememiz gerekiyor. Yani küresel ısınma artıyor. Dünyamızda küresel ısınma artıyor. Kutup ayıları ölüyor. Yani Esenyurt'a gittiğimiz zaman Esenyurt'a ben bir şey diyemiyorum. Her yer bina. Bu binayı yapılmasını önlememiz gerekiyor. Yani buna birlikte yani hava sıcaklıkları artıyor. Her yıl, her on yıl içinde sıfır nokta bir derece, her yüz yıl içinde bir derece hava sıcaklıkları dünya genelinde artıyor. Yani bizim bunu, bu dünya küresel ısınmayı önlememiz gerekiyor. Eğer Musa Dede Tepesi yok olursa, yani he tamam bina olursa maalesef yani kar olmayacak. İstanbul'a kar yağışı gelmez. Yani o tepe yok olursa yani kar yağışı gelmeyecek zaten. Yani kar yağışı ilk şey tepesine yağıyor. Musa Dede Tepesi'ne yağıyorsa oraya yani koruyun çünkü. Yani eğer o tepe yok olursa yani kar yağışı azalacak. Kar yağışı hiç olmaz ya da yağmur daha şiddetli olur. Hava sıcaklıkları da artar. Yani bunalma sayısı artar. Yani her yere bina yapıldıkça yani klimalar, yazın klima kullanıyoruz ya. O klimada hepsi yani dünyaya yayılıyor. Daha sıcak, daha çok sıcak oluyor dünyada çünkü. Yani bizim bunu önlememiz için bazı yer Musa Dede Tepesi'ne ya da ağaç dikmemiz gerekiyor. Fidan dikmemiz gerekiyor. Yani Musa Dede Tepesi'ne bence Başakşehir Belediyesi ağaç dikmesi gerekli yani. Yani bunu imarlaşmaya devam ederse maalesef çok olumsuz sonuçlar ortaya çıkabilir. Yani çıkar yani. Ben coğrafya uzmanıyım. Yani Os Musa Dede Tepesi Osman Tosun Kral Ağacı'nın oraya yani ağaçlandırma, fidanlandırma çalışması, ormanlar, orman yapılma çalışması yapılmazsa maalesef oralar büyük olumsuz sonuç ortaya çıkar. Yani oraya bence ağaçlandırma çalışması zaten. Biliyorum Kanal İstanbul yapılır. Ama doğa, doğamıza da sahip çıkmamız gerekiyor yani. Yani şu an Bahçeşehir'e metro gelecek, gelmiyor işte. Yani ben şimdi size söylemek istiyorum. Atatürk Kent Ormanlarına gidin bakın. Yani orada betonlaşma yok. Var mı yok mu yani? Yani Orman Genel Müdürlüğü zaten ormanları koruma altına alıyor. Yani helal olsun yani. Yani çünkü ormanlarımızı koruma altına almamız gerekiyor. Yani O T K Özel Devlet Kuruluşu olarak, çünkü bunu O T K Özel Devlet Kuruluşu olarak biz bu ormanlarımızı koruma altına almamız gerekiyor. Atatürk Kent Ormanı'na gidin bakın. Emirgan Korusu'na gidin. Atatürk Arboretum'una gidin. Orada betonlaşma dediğim bir şey yok yani. Bina yapılmıyor. Sarıyer'de bina yapılmıyor.
Yani yapılıyor ama her gün öyle her yere bina yapılmıyor. Ya hafif hafif villalar yapılıyor yani. Hadi İstanbul'un bazı semtlerine baktım, her yer bina olmuş yani. Adam yani bu bunlar para için yapılıyor. Yani bence yani bizim ormanımıza destek olmamız gerekiyor. Yani olumsuz sonuçlar yol, yol, Yani eğer Musa Dede Tepesi, bakın burada ben bir şey demek istiyorum. Yani bu iki bin seksen yılına geldiğimiz zaman Akdeniz bölgesinde yağışlar azalacak. Ege'de de yağışlar azalacak. Yani bu kuraklık artacak çünkü. Afrika tarafında herkes göç edecek. Bu arada bu tam tersi Akdeniz ve Ege'de yağışlar azalırken kuraklık artacakken yani Karadeniz bölgesinde yağışlar artacak. Çünkü Karadeniz bölgesi bunun anlamına geliyor. Daha çok orman, ormanlaşacak. Diğer tarafa daha da kuraklaşacak yani. Ya bu küresel ısınma daha çok devam ederse, ya bu önlemimizi almazsak, yani şöyle söyleyeyim. Evet, <coughs> şimdi önlem almazsak yani diğer diğer yerler daha çok kurak, diğer yerler daha çok ormanlaşacak yani. Şimdi Sarıyer tarafına geldiğimiz zaman oralar yağış miktarı daha da artacak. Ama İstanbul'un diğer Marmara Denizi'nin tarafına bakan yağışlar daha çok azalacak yani. Şimdi daha çok bina yapıldığı zaman o toprak suya girmiyor. Yani suya girmediği zaman kuraklık oluyor yani. Şuna buna kuraklık deniyor. Şu an baraj, barajlarda neden kuraklık oluyor çünkü. Geçen sene kar yağmadı çünkü yani küresel ısınma nedeniyle, binaların çok yapılması nedeniyle. Musa Dede Tepesi'nin ben şu anda korunmasını istiyorum ya da orayı orman yapmanızı istiyorum. Çünkü bu İstanbul'un en güzel tepelerinden biri. Yani bence yapın. Ben başka bir şey demiyorum. Bahçeşehir'de bulunuyor o tepe. Bence de yapın. Tavsiye.